Numaralanmış cümlelerin hangisinde birden çok adıl yani birden çok zamir kullanılmıştır? Cümlelerimize bakalım. Hepimiz bu sorunun çözümü için elimizden gelenin fazlasını ortaya koymalıyız. Şimdi bu cümlede geçen hepimiz sözcüğü daima belgisiz zamir görevinde kullanılan bir sözcüktür. Cümlede geçen bu sözcüğü ise işaret zamiri değil işaret sıfatıdır. İşaret sözcükleri isimlerden önce gelip onlara sorulacak hangi sorusuna yanıt verdiğinde işaret sıfatı olur. Hangi sorun? Bu sorun. Bu sözcüğü bu cümlede işaret sıfatı görevindedir. Yani bu cümlede sadece bir tane zamir var. Dolayısıyla bu cümleyi geçtik. Birbirimize karşı daha nazik olursak bu iş yerinde daha huzurlu çalışırız. Şimdi bu cümlede geçen birbirimize sözcüğü yani birbiri sözcüğü daima belgisiz zamir görevinde kullanılan bir sözcüktür. Bu sözcük biri dediğimiz iki belgisiz zamirin birleşmesiyle oluşmuştur ve bu esnada ilk zamirdeki i sesi de düşmüştür. Yani burada bir tane belgisiz zamirimiz var. Yine bu cümlede geçen bu sözcüğü bir isimden önce gelip ona sorulan hangi sorusuna yanıt verdiği için arkadaşlar işaret sıfatıdır. Yani bu cümlede de bir tane zamir var. Dolayısıyla bu cümleyi de geçtik. Kitaplarla aralarına mesafe koyan insanlar onların zenginliğinden yoksun kalırlar. Şimdi burada geçen onlar sözcüğü bir zamirdir. Bu zamir kitaplar yani insan dışındaki bir varlık yerine kullanıldığı için de işaret zamiridir. Ancak yine cümlede zamir türünde başka bir sözcük yok. Bu cümleyi de geçtik. Bencil duygularına yenik düşenler başkalarının hukukunu çiğnemekte sakınca görmezler. Cümlede geçen başka sözcüğü net bir anlam bildirmediği için belgisiz bir sözcüktür. Belgisiz sözcükler cümlelerde genellikle ya belgisiz sıfat ya da belgisiz zamir olur. Belgisiz sözcükler çekim eki aldığında belgisiz zamir olur. Başka sözcüğünde gördüğünüz gibi birden çok çekim eki var. Dolayısıyla başkalarının sözcüğü bu cümlede belgisiz zamir görevindedir. Yine bu cümlede geçen ben sözcüğü bir zamirdir. Ancak bu zamir daha sonra bir yapım eki alarak zamirlikten çıkıp sıfat görevini üstlenmiştir. Burada duygular isim, isimlere sorulan nasıl sorusu niteleme sıfatlarını buldurur. Nasıl duygular? Bencil. Burası ne oldu arkadaşlar? Niteleme sıfatı. Dolayısıyla burası bir zamir değil. Yani bu cümlede de bir tane zamir var. Bu cümleyi de geçtik. Bizim cevabımız beş numaralı cümle. Ona da bakalım.
Gezegeni yaşanmaz hale getirmeye niyeti olan bizler bunu bir hakmış gibi algılıyoruz maalesef. Şimdi bu cümlede geçen biz sözcüğü birinci çokluk kişi zamiridir. Dolayısıyla bu sözcüğe zamir dedik. Bunu sözcüğü ise bu sözcüğünden yani işaret sözcüğünden gelmektedir. İşaret sözcükleri cümlelerde ya sıfat ya da zamir olur. İşaret sözcükleri çekim eki aldığında işaret zamiri olur. Bu sözcüğünde de ismin belirtme hali yani i hali var. Yani bir çekim eki var. Dolayısıyla bunu sözcüğü cümlede işaret zamiri görevindedir. Yani bu cümlede birden çok zamir var. Bizim cevabımız beş numaralı cümle yani E seçeneği olur arkadaşlar.